Bana bak, gene abuk sabuk konuşup da sinir etme beni ha.
Ama anne ne söylesem sinirleniyorsun sen.
Sus sus, sinirimi tepeme çıkarma şimdi büsbütün.
Tamam sustum. Allah'ım Allah'ım, şu evin haline bak. Kırk haramilerin mağaraları bile bu evden daha derli topludur yani.
Bir de bekarlık sultanlıktır derler.
Ya.
Acaba hangi sultanın mekanı böyle ayı ini gibidir ha? Sorarım sana. Neyse hadi gel de toplayalım şuraları. Aman şu rezalete bak, bıktım yani, bıktım.
Ah ah, kim bilir benim evleneceğim erkeğin evinde şu anda annesiyle kız kardeşimi topluyordur acaba.
Hadi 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 çok konuşma da işine bak. Ah ah ah, zaten Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a evlilik yaşı geldiği gün belediyenin toplu nikah şölenine gidip belediyenin bulduğu kızla evleniverdi.
Belediyenin bulduğu kızla evleniverdi.
Salak.
Biliyor musunuz, siz şövalye ruhlu bir kahramansınız.
Yok canım, o kadar da abartmamak lazım.
Abartmıyorum. Bu devirde sizin gibi bir erkek bulmak, yağmurlu havada taksi bulmaktan daha zor.
<laughs> Siz gençlerin esprilerine bayılıyorum vallahi.
Siz gençler mi? Ama siz de gençsiniz, yaşlı değilsiniz ki.
<laughs> Değilim de işte ne bileyim öyle yani. <laughs>
Sizin için bir mahsur yoksa bana bir kartınızı verebilir misiniz acaba?
Peki. Al bakalım kartını.
Mazhar, ne güzel bir isminiz var. Benim ismim de Duygu.
Duygu mu? Duygu da çok güzel bir isim. Hatta senin gibi çok hoş bir kıza gidebilecek en uygun isim diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Oo maşallah, hayırlı işler. Ne bu samimiyet?
Aa, Ruhsar hoş geldin hayatım.
Bir şey mi dediniz Mazhar Bey?
Evet, hayır. Yani ben artık kalksam iyi olacak. Hoşça kal.
Güle güle Mazhar Bey. Tam idealimdeki olgun ve yakışıklı erkek. O da benden hoşlanmış mıdır acaba?
Ruhsar'cığım sinirlenme. Kız beni bir kahraman gibi görüyor.
Yok ya. Keşke hiç karışmasaydım da o herifler seni bir temiz dövseydi. Görürdü o zaman kahraman.
Ya amma abarttın. Sadece yardıma ihtiyacı olan bir kıza yardım ettim. Hepsi bu.
Aman iyi tamam. Ne yapayım, kocamsın, ben de seni kıskanıyorum.
Aa, canım benim. O senin üstüne gül koklar mıyım hiç ben?
Bilmem ama yine de siz erkeklere pek güven olmaz.
Hadi hadi.
Neyse canım, benim gitmem lazım.
Oh, canım. <laughs> Görüşürüz hayatım.
Olur, tamam ben gönderirim.
Merhaba Generation Reklam Ajansı'nın çıtır kızları. Merhaba.
Kanka, seni Duygu adında bir kız aradı.
Ne? Duygu mu aradı?
Duygu, biraz Duygu.
Biraz Duygu. Allah işte şimdi espri mi şimdi bu? Allah'ın gerzekler sürüsü be. Hadi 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 hadi.
Ulan az yılan değilsin ha.
Neden işe geç kaldığı belli. Eskiden uyku yüzünden geç kalırdı, artık Duygu yüzünden geç kalıyor. <laughs>
Duygu'nun sesi de bayağı gençti hani.
Ama saçmalama be saçmalama. Alt tarafı kızcağızın birini hırsızlardan kurtardım. Hepsi bu.
Hadi ya, kahramanlık yaptın ha. Sonra ne oldu?
Duygu da bana teşekkür etmek için bir kahve ısmarladı. Hepsi bu.
Demek ki hepsi o değilmiş. Baksana yine aradığına göre.
Aman! Ay, üzerinde durmaya bile değmez. Teşekkür etmek için aramıştır. Küçük, sevimli bir kız.
Var mısın iddiasına?
Ne iddiası be?
Çok yakın bir zamanda görüşeceksiniz bence.
Ama saçma, saçma. Ne görüşmesi ama?
Ne görüşmesi olacak? Kız burayı telefonla aradı, adresini aldı. Birazdan burada olacak canım.
Ne? Olamaz.
Son günlerde Mazhar'ı çok mu kıskanıyorum acaba?
Niye Ruhsar'cığım, ne oldu yine?
Mazhar bir kıza yardım ederken ben de Mazhar'a yardım etmek zorunda kaldım. Mazhar'la kızın arasında acaba... Saçmalıyorum, ne yapayım ama kocamı kıskanıyorum be gözüm abla.
Çamaşırdır kirlenir, kocadır kıskanılır tabii Ruhsar'cığım. Ah ah, bak koca deyince yine Saadettin'im geldi aklıma. Saadettinciğim nerede, ne yapıyor şimdi acaba? Saadettin, Saadettin sen ha? Tanrı'ya şükür sonunda öldün ha?
Daha tam olarak ölmemiş galiba. Baksana inliyor adamcağız.
Aman üf be, yine gitti. İnsan bu kadar da ölümden döner mi yahu? Kedi gibi dokuz canlı benim bu koca galiba.
Evet Mazhar Bey. Tuvalet kağıdı reklam işini ne yaptınız anlatın bakalım.
Anlatayım Önder Bey. Türk Diş Hekimleri Birliği'nin diş macunu, Türk Pediatri Kurumu'nun da çocuk bezi tavsiye etmesinden yola çıkıyoruz.
Biz de konuyla ilgili bir derneğe bu tuvalet kağıdını tavsiye ettiriyoruz Önder Bey.
Peki bu tuvalet kağıdını hangi derneğe tavsiye ettireceksiniz? Var mı böyle bir dernek?
Evet, işte işin en can alıcı noktası da bu zaten Önder Bey. Ülkemizde tuvalet kağıdı tavsiye edecek bir dernek henüz yok. İşte bu yüzden böyle bir derneği biz kuracağız.
Türk Basen Derneği, Popolar Birliği, Pop 1, Kalça Kurumu, Kalç Kur gibi bir ismi olacak Önder Bey.
Evet, çok iyi.
Buyurun çayınız Önder Bey.
Hah, Baha evladım, hemen bir popo derneği kurup seni de ona başkan yapıyoruz.
Ne? Ben mi? Ama...
Aması maması yok. Reklam işi bittikten sonra derneği kapatırız, merak etme.
Hayret bir şey ya. Bir Popo Derneği başkanı olmadığımız kalmıştı.
Fazla konuşma sefil proleter.
Selam.
Duygu, senin ne işin var burada?
Vay, Duygu bu ha?
Bu?
Size bir hediye vermek istedim.
Hediye mi? İyi etmişsin de ne gerek vardı Duygu?
Açmayacak mısınız?
Aa, açayım, açayım, açayım.
En sevdiğim şair olan İbrahim Kadri'nin şiir kitabını aldım size. Sever misiniz?
Aa, tabii tabii. İbrahim Kadri benim en sevdiğim şairdir.
Durun size bir şiirini okuyayım.
Şimdi mi okuyacaksın Duygu? Buradan.
Evet, evet.
İyi oku bari. Ne yapalım?
İbrahim Kadri'nin en sevdiğim şiiridir bu.
Aa, öyle mi?
Dur bakayım nerede?
Hangisi?
Heh.
Sen içerideyken vita kutularına çiçekler ektim. Sahilde bulduğum yassı taşları denizde sektirdim. Sen yokken zillere basıp kaçtım. Sen yokken kuş besledim kafeste.
Tamam, çok güzel ama şu an bunun ne yeri ne de zamanı Duygu. Ben sonra okurum onu.
Haklısınız galiba. Ben en iyisi gideyim.
İnce düşüncenden dolayı sana çok teşekkür ederim Duygu.
Hoşça kalın.
Güle güle Duygu, güle güle.
İyi çalışmalar.
Güle güle.
Seni lolitacı seni.
Saçmalama, saçmalama. Hiç sevmem. Hakkımda böyle konuşulmasını hiç sevmem.
Hadi hadi. Seni yılan seni.
Duygu, Duygu da çok hoş bir isim. Hatta senin gibi çok hoş bir kıza gidebilecek en uygun isim diyebilirim.
Evet, evet, evet. O benim karşıma çıkan beyaz atlı prensim. O zaman vakit kaybetmeden hemen ona koşmalıyım.
Evet, Baha'nın ikametgah ilmühaberi, Baha'nın sabıka kaydı ve Baha'nın salak suratla çekilmiş 6 tane vesikalık fotoğrafı. Evet, hadi bakalım Baha Bey, senin as başkanı olacağın Türk Kalça Derneği'ni kurmak üzere müracaata gidiyorum.
Abi gözünü kirpiğini seveyim, hiç olmazsa reklam etme beni. Şu olay fazla duyulmasın.
Fazla duyulmaz, merak etme. En fazla televizyonlarda 6 ay falan görünürsün, o kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El